Bunu çok ince böyle zarif olarak da kullanmak isterseniz bu şekilde tek ikinci sırayı da yapıp bu şekilde örtülerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gayet şık duran bir model. Öndeki zürafaya batmıştık. Geri dönüyoruz. Tepesine batıyoruz ve tekrar yanındaki zürafaya batarak aşağı doğru iniyoruz. Yeni öğrenen kardeşlerimiz için çok kolay ve yapımı basit olan bir model bu sırası arkadaşlar. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Öne batıyorum. Tekrar bir önceki zürafaya geri dönüyorum. Ve yanındaki zürafaya batarak bu sırayı devam ediyoruz. Aynı şekilde yaparak devam edelim arkadaşlar. Boncukları yaptığımız sırada orada boncuk iğnesi kullanıyoruz. Bu sıralarda kullanmamıza gerek yok. Bakın bu şekliyle yapıyoruz. Bir üst sırasında devam edelim. Arkadaşlar burada bir üst sırasında ipim bitmişti, değiştim. Bakın burada tekrar pırpırlarını gidince bu da içerisinde kalacaktır. Yaptığımız modelin tepelerine 4 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada boncuk iğnesi kullanıyorum. 2 3 4. Bakın arkadaşlar, 4 tane pırpırımı yaptım. En son yaptığım pırpırın tepesine batıyorum. Burada ben elektrik bandı kullandım bu şekilde parmağıma. Normal bant da yapabilirsiniz veya bu şekilde de alabilirsiniz. Burada incilerimizden alıyoruz. Daha küçükse incileriniz biraz daha fazla alabilirsiniz arkadaşlar. Ben 6 tane aldım. Boncuklarımızdan alıyoruz. İster çevirerek ister çevirmeden de yapabilirsiniz. Bana böyle daha rahat geldiği için çevirdim. Ve buradaki baştaki yaptığımız pırpırın içerisine bu şekilde sabitliyorum boncuklarımı. İsterseniz arkadaşlar bunun üzerine tekrar ip uzatarak her iki tarafa doğru sık iğne de yapabilirsiniz. Ben bu modeli bu şekilde bırakmak istedim. Bakın incilerin içerisinden geçirdim. Bu şekilde denedim. Hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah beğenir ve yaparsınız. Bakın incileri buraya sabitledik baştaki pırpırımıza, sonra dönerek sondaki pırpırımıza sabitliyoruz ve tepede kalmış oluyor boncuklarımız. Buraya batmıyorum. Arada bir tane bırakıyorum. Bir sonrakine ip uzatarak bu şekilde arkadaşlar bakın burada sabitledik ipimizi. Buraya tekrar 4 tane pırpır yapıyoruz. 1 2 3 4. Bakın 4 tane pırpırımızın en son yaptığımızın tepesine batıyorum. Burada tekrar boncuklarımızdan alıyoruz arkadaşlar. Bakın bazen takılabiliyor. 4 5 ve 6. İsterseniz hiç çevirmeden bu şekilde de tutturabilirsiniz. Hemen baştaki pırpıra ya da çevirerek de sizin için hangisi kolay gelirse arkadaşlar. Bakın baştaki pırpırımızı, ipimizi sabitliyoruz.
Boncukların içerisinden iğnemi geçiriyorum ipimle birlikte ve sondaki zürafamıza tekrar bir kere daha düğüm atıyorum. Baştaki inci boncuğumuz biraz sık olduğu için arkadaşlar, o küçük olduğu için geçmekte zorlandı. Evet arkadaşlar, geçirdiğim boncuklarımızı, küçüklü büyüklü olabiliyor boncuklar. Bakın bu şekilde yapmış olduk. İsterseniz burasını 4 tane değil de 3 tane yaparak da tek bir tane de bırakabilirsiniz arkadaşlar ortada. Bir de öyle şekliyle göstereyim sizlere. Bakın bir sonraki yapmış olduğumuz buraya değil de diğerine sabitliyoruz. 1 2 3. 3 tane de bırakabilirsiniz. 5 tane de yaparak arada 3 tane bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arada bir tanesini de bu şekilde yapalım, bir görmüş olursunuz. Hangisini beğenirseniz onu o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Boncuklarımızı geçirdim. İster çevirerek ister çevirmeden de bu şekliyle de yapabilirsiniz. Bol olduğu zaman dibinden gevşettiğinizde iğneyle veya elinizle sıkılaştırıp o şekilde yapın arkadaşlar. Bakın bu biraz daha ortasında bir tane pırpır kalmış oldu. Diğerinde iki tane kaldı. Yine burada bırakmış olduğum pırpırın içine batıyorum ve ortada bir tane pırpır kalmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha ilerleterek devam edelim. Tekrar buraya batalım.
Arada biraz ipimizi uzun bırakıyoruz. Bu aradakine batmıyoruz arkadaşlar. Uzattığımız ipi biraz daha uzun bırakarak boyunu ayarlıyoruz. Bakın ortada bir tane bırakmak isterseniz pırpırlarımızı 3 tane yapalım. Arkadaşlar bu şekilde 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar boncuklarımızı alıyoruz. 6 tane boncuğumuzu aldım. Dediğimiz gibi boncuklarımız daha küçük, daha büyük olursa bunun aradaki mesafesini ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. En son bu şekilde batıyorum pırpırımızı ve içinden geçirerek modelimizi bu şekilde devam ettiriyoruz. Boncuklarımızın içinden iğnemi geçirdim. Evet arkadaşlar, en sondaki pırpırımızın içinden ipimizi tekrar sabitliyoruz. Bir tane daha yapalım. Aradaki bir tane boşluk bırakıyoruz yaptığımız modele. İpimizi buraya sabitliyoruz. 1 2 3. Arada daha fazla pırpır kalmasını istiyorsanız bunun sayısını 4 veya 5 olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sırada boncuk iğnesi kullanalım. En son yaptığım pırpırın içine düğümümü atıyorum. Tekrar boncuklarımızdan alarak başta yapmış olduğum pırpırın içine ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Boncuklarımızı tutuyoruz. Kaymaması için düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Çabuk da ilerleyen bir model. İsterseniz tekrar bunun üzerine iple çalışarak sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine ip uzatarak hem buradan hem buraya kadar bu şekilde de modelimizi çalışma yapabilirsiniz. Bu şekliyle de gayet hoş ve şık duran bir model.
Deneyecek olan kardeşlerimize şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve sıhhatli kalınız arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğendiğiniz videolardan paylaşırsanız memnun olurum. Değerli yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.